Mark Denny, New York'un yoksul nüfusuyla tanınmış varoşu Brooklyn'de yaşıyordu. 1987 yılının Aralık ayında Denny 17 yaşındayken işlemediği bir suç için tutuklandı. Brooklyn'de 4 kişi Burger King'i soymuş ve orada çalışan 18 yaşındaki bir genç kıza tecavüz etmişti. Denny bu olayda suçlu bulundu ve 57 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Soruşturmada çok ciddi yanlışlar vardı. Tecavüz kurbanı kendisine gösterilen fotoğraflar arasında Mark Denny'yi tespit edememişti. Birkaç gün sonra kendisine gösterilen kişiler arasında Denny'yi seçen kurbanın polis görevlileri tarafından yönlendirildiği, New York polisinin yanlı ve üretilmiş kanıtlar sunarak jüriyi yönlendirdiği 2017 yılında yapılan soruşturmada tespit edildi. 1987'de 17 yaşındayken hapse giren Mark Denny 30 yıl sonra aklandı ve 2018 başında özgürlüğüne kavuştu. Mark Denny, Nisan ayında New York yarım maratonuna katılmış, o günlerde basına hapse girişinin ilk 10 yılından sonra koşarak kendini rehabilite etmeye ve sağlıklı kalmaya karar verdiğini anlatmıştı. Mark Denny açtığı tazminat davasını kazandı. 30 yıllık esaretinin karşılığı olarak Denny'e 9,8 milyon dolar ödendi.